Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir üniteye geçiyoruz. Jobs, Meslekler Ünitesi. Let's start. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizinle birlikte meslekler ünitesine çalışacağız. Aa, hatta bununla ilgili harika bir şarkı var. Hemen gelsin dinleyelim arkadaşlar.
What is your name? My name is Tonguç. What is your job? I'm a student. What do you like? I like Tonguçing.
Evet, şarkımızı da dinlediysek eğer aklımızda daha iyi kalacaktır bu ünite, değil mi arkadaşlar? Harikaydı, eğlendik. O zaman dersimize başlıyoruz. Peki şimdi hemen dördüncü sınıf Mart ayı programımız gelsin. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte? Jobs ünitemizi işliyoruz. Peki Jobs ünitesinden hemen size ödevlerinizi vermek istiyorum. O zaman sıfırdan dörde tüm dersler kitabımızı hemen elimize alıyoruz arkadaşlar ve ödevlerimizi video bitiminde mutlaka yapmayı unutmuyoruz. Sayfa üç yüz on altı ve üç yüz on yedi size ait. Hemen buradan açalım. Evet, ödevlerimizi de verelim, dersimize başlayalım. Evet, burada konu anlatımımız var. Yan tarafında da hemen müthiş bir testimiz var arkadaşlar. Video sonrasında size çok kurtarıcı bir şekilde yardımcı olacaktır. Peki devam edelim. Ee, Soru Bankası Tüm Dersler kitabımız geldi. Peki sayfa kaç? iki yüz doksan dört ve iki yüz doksan altı size ait arkadaşlar. Muhteşem testlerimiz var. Hadi bakalım neler varmış burada. Evet, Jobs ünitesi. Burada birinci bölümünü çözüyorsunuz arkadaşlar testimizi. Sonra devam edelim, devam edelim. Burada ikinci testimiz de var. Burası da size ait arkadaşlar. iki yüz doksan yediye kadar çözmenizi öneriyorum. Peki o zaman ödevlerimizi de verdiysek pencerelerimiz açılsın ve bugün neler yapacağız acaba? Hazır mısınız? Açıyorum, açtım. Describing what people do, yani insanların ne iş yaptıklarını tanımlayacağız arkadaşlar. Onların nelerle uğraştıklarından bahsedeceğiz. Ve tabii ki de expressing what people like, yani insanların nelerden hoşlandığını da paylaşacağız. Sizlerle birlikte bunlar üstüne konuşacağız arkadaşlar. Peki diğer sayfamızda ne var diğer pencerede? Evet, making simple inquiries. Bunu hep görüyoruz. Tabii ki de bu ünitede de basit sorular sormayı öğreneceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Peki o zaman pencerelerimiz kapansın. En eğlenceli kısma geliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de kelime kısmı arkadaşlar. Evet, burada kelimelerimizi ne yapacağız acaba? Elimde kelimeler var, kelime kartlarım ve tabii ki de burada neler var arkadaşlar, hemen geliyor. Görsellerimiz var. Bu görsellerle, yani mesleklerimizle kelimelerimizi eşleştireceğiz arkadaşlar. Ben seçeceğim. Siz de tahmin etmeye çalışacaksınız videoda ben bunları eşleştirirken. Peki o zaman ben buraya hepsini şöyle bir sereyim. Bakalım siz benden önce hepsinin İngilizcesini bulacak mısınız acaba? Hepsini bir görün bakalım, hatırlıyor musunuz bu meslekleri? Peki o zaman yavaş yavaş açtım arkadaşlar. Şimdi hepsini toplayacağım. En sonunda tekrar edeceğiz. Hazır mısınız? Başlıyorum.
İlk kelimem gelsin hemen burada. Postman. Ne demek arkadaşlar postman? Posta dağıtan kişiye deriz değil mi arkadaşlar? Postman, postacı nerede peki görebiliyor musunuz? Tata işte burada Tonguç burada postman yani postacı olmuş değil mi? Bunu sakın unutmayın. İlk eşleştirmemizi yaptık. Peki businessman ne demek arkadaşlar? Businessman iş adamı demek. Peki businesswoman dersek de iş kadını demiş oluyoruz değil mi? O zaman burada verilen kelimemize ait görselimize hemen bakalım. Businessman. Neredesin acaba? Göremiyoruz şu an seni iş adamı. Evet, neredesin? Neredesin? Bakalım, bakalım, bakalım. Evet işte burada Tankut businessman yani iş adamı olmuş değil mi? Süper. O zaman diğer eşleştirmemizi de yaptık. Businessman iş adamı demek arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Peki devam edelim hemen. Burada ne geldi? Hmm, fireman. Acaba benden önce kimler buldu o görseli bakalım. Ben de arıyorum, size de süre verdim. Evet işte burada fireman ne demek? İtfaiyeci demek değil mi arkadaşlar? Yangınları söndürür. Peki o zaman fireman'i de hemen eşleştirdik. Devam edelim. Teacher, öğretmen. Yes, I'm a teacher. Ben de bir öğretmenim değil mi arkadaşlar? O zaman teacher görselimizi bulalım bakalım. Evet işte burada teacher, öğretmen demek arkadaşlar. Onu da eşleştirdik ve devam edelim. Peki gelelim singer. Singer kimdir arkadaşlar? Şarkı söyleyen kişilere denir değil mi? Şarkıcı. Evet Tonguç burada singer değil mi? Singer ne demek? Şarkıcı demek arkadaşlar. Onu da eşleştirdik. Devam edelim. Waiter var burada. Waiter garson demek. Waitress da kadın garsonlar için kullanılıyor arkadaşlar. Waiter'ı biz erkek garsonlar için kullanıyoruz. Don't forget. Bunu unutma. Evet onu da buldum. Waiter garson demek. Diğer eşleştirmemi de yaptım. Devam edelim hemen hızlı bir şekilde. Student öğrenci demek. İşte burada bir öğrenci görüyorum. Siz de birer öğrencisiniz arkadaşlar. Student öğrenci. Devam edelim. Dancer ne demek dancer? Dansçı demek değil mi? Peki kim dansçı acaba burada? Hemen bakıyorum. Evet buradaki arkadaşımız dansçı değil mi? Dans ediyor. Figürlerini gösteriyor bize. Dancer dansçı demek. Onu da eşleştirdik. Actress ne demek? Kadın oyuncu demek arkadaşlar. Peki burada hangisi oyuncu? Hemen bakalım. Aa işte buradaymış. Actress. Kadın oyuncu demek arkadaşlar. Onu da eşleştirdik. Süper. Gelelim. Doctor. Evet doktor değil mi? Peki kim var burada? Tonguç doktor olmuş arkadaşlar. Doctor ne demekmiş? Doktor demekmiş. Görselini de gördük. Devam edelim. Bir sürü var. Vet ne demek arkadaşlar? Veteriner. Burada çok tatlı bir e, kediyi muayene eden bir veteriner görüyorum arkadaşlar. Peki vet ne demekmiş? Veteriner zaten çok benziyor bizim kelimemize de. Peki devam edelim. Pilot var arkadaşlar burada. Pilot, where is he or she? Nerede? İşte burada. Pilot ne demek? Pilot demek zaten ismi. Aynı şekilde bizde de geçiyor. Peki police woman var. Bu kelime geldi karşıma. Nerede arkadaşlar? Kadın polis demek değil mi? İşte burada kadın polisimiz. Evet bunu da eşleştirdik. Devam edelim.
Farmer, çiftçi geldi ve çiftçi de burada arkadaşlar. Farmer çiftçi demek. Farm zaten çiftlik demek. Farmer çiftçi demek. Devam edelim. Actor var arkadaşlar burada. Bu da erkek oyuncular için kullanılan kelimemiz arkadaşlar. Onları unutmuyoruz. Ve işte o da burada. Oyuncu bir tonguç var burada, galiba Hamlet'i oynuyor arkadaşlar. Peki onu da eşleştirdik. Devam edelim. Chef ne demek? Aşçı demek arkadaşlar. İşte burada da aşçı bir tonguç görüyorum arkadaşlar. Peki onu da eşleştirdik. Devam edelim. Nurse var. Nurse ne demek? Hemşire değil mi? Evet, onu da eşleştirdik. Nurse hemşire demek. Ve ne kaldı? Ve policeman'le birlikte eşleştirmemizi bitirdik arkadaşlar. Harikayız. Çok güzel bir şekilde kelimelerimize çalıştık. O zaman devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada da az önce söylediğimiz mesleklerin, yani nerede çalıştıklarından bahsedeceğiz değil mi buradaki mesleklerin? Peki o zaman bakalım. Ben burada hastane görüyorum arkadaşlar. Hastanenin İngilizcesi nedir? Hospital. Hemen yazalım. Hospital. Hastane demek. Peki o zaman burada ne görüyoruz arkadaşlar? Postane görüyorum. O zaman ne yazacağım oraya? Post office yazıyorum. Postane demek. Evet, harika. Devam edelim. Peki burada ne var? Kedi var burada. O zaman biz burayı nere olarak düşünüyoruz? Tabii ki de veteriner olarak düşünüyoruz değil mi arkadaşlar? Hemen yazalım. Evet arkadaşlar, veteriner kelimemizi de yazdık. Veterinary, yani orada e, çalıştığı yer değil mi? Burada bir veteriner çalışır. Peki o zaman burada ne var? Üstünde yazıyor zaten. Her gün görüyoruz orayı değil mi? School, okul demek arkadaşlar. School, okul demek. Peki burada ne var arkadaşlar? Ee, yangın söndürülür orada değil mi arkadaşlar? Yani yangın söndürmek için e, gerekli. Burada ne var arkadaşlar? Burada itfaiyeciler çalışıyor değil mi? Peki itfaiye aracımız da var burada. O zaman buraya ne yazıyoruz? Fire station. Evet, onu da yazdık arkadaşlar. İtfaiye. Peki burada ne var? Ee, polislerin olduğu yer, onların çalıştığı yer var değil mi arkadaşlar? O zaman ne yazıyorum? Police station, karakol. Peki devam edelim. Burada da tiyatro var arkadaşlar değil mi? Tiyatro canlandırıyorlar burada aktörlerimiz. O zaman buraya ne yazıyorum? Theater. Süper, devam edelim. Burada da yemekler pişiyor. Burada bir restoran olabilir burası değil mi? O zaman ne yazıyorum? Restaurant. Zaten bizim kelimemize de benziyor, görüyorsunuz. Peki burada da uçaklar kalkar. Böyle şehir dışına gideriz arkadaşlar değil mi uçaklarla? Peki o zaman buraya ne yazıyorum? Airport, havaalanı. Airport. Peki burada ne var? Bir çiftlik görüyorum arkadaşlar. Çiftliğin İngilizcesi ne? Farm.
Devam edelim arkadaşlar. Peki bu görselimizde de ben böyle müzik salonu görüyorum. Hatta orada konserler verilir değil mi? Music Hall. Peki süperiz arkadaşlar. Şimdi meslek gruplarımızla eşleştirelim bakalım. Hospital, hastanede kim çalışır? Nurse, hemşiremiz çalışır. Bir de doctor, doktorlar çalışır değil mi arkadaşlar? Tabii birçok e, çalışanı var ama biz ikisini bilelim şimdilik. Yani hastaneyi öğrendik. Hospital demek. Peki post office var arkadaşlar burada. Postane demek değil mi? Orada kim çalışır? Tabii ki de postacı çalışır arkadaşlar. Hemen onun da görselini bulalım ve ekleyelim. Burada hemen postacı Tonguç'u da bulduk. Post office'te kim çalışır? Postacılar çalışır arkadaşlar. Postman çalışır. Peki burada veterinary var. Orada kim çalışır? Tabii ki de vet, yani veterinerimiz çalışır arkadaşlar. School, okulda kim çalışır? Tabii ki de teacher, öğretmenimiz çalışır değil mi arkadaşlar? Onu da hemen eşleştirdik. Devam edelim. Fire station, itfaiye. Orada kim çalışır arkadaşlar? Tabii ki de itfaiyeciler. Yani fireman çalışır değil mi? Fire station, itfaiyede kim çalışıyor? Fireman. Devam edelim. Police station'da kim çalışır? Police woman and policeman çalışır değil mi arkadaşlar karakolda? Peki theater, tiyatroda kimler oyun sergiler arkadaşlar? Actor and kim var başka? Kadın oyuncuya ne diyorduk? Unuttuk mu? Hayır değil mi? Actress diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, onlar da tiyatroda çalışabilirler. Görürüz onları. Restaurant, restoranda kim çalışır? Mesela bir şef çalışır değil mi, aşçı? Aynı zamanda bir de waiter ya da waitress da çalışabilir arkadaşlar. Garson da çalışır değil mi? Peki o zaman onun da görselini bulalım. Waiter, onu da bulduk. Devam edelim. Airport'ta kim çalışıyor arkadaşlar? Pilot çalışıyor değil mi? Evet, az önce biz bunu galiba Police Station'da kullandık ama yanlışlık olmuş. Police Station'a policeman'i koyalım arkadaşlar. Airport'a da kimi koyuyoruz? Pilot koyuyoruz. Peki devam edelim. Farm var burada. Peki çiftlikte kim çalışır? Tabii ki de farmers, yani çiftçiler çalışır değil mi arkadaşlar? Peki Music Hall. Burada da singer, yani bir şarkıcı çalışabilir Music Hall'da. Peki o zaman burada nerede çalıştıklarını da eşleştirdik arkadaşlar. Peki devam edelim. Evet, burada çok tatlı iki tane kuklamız var arkadaşlar. O zaman Muppet Show'a hazır mısınız? Are you ready? Yes, we are ready. Evet, burada kim var? Tongül var ve bir de çiftçi Tonguç var arkadaşlar. Peki konuşsunlar bakalım. Acaba Tongül'ün Tonguç'a ilk sorusu ne olacak? Artık mesleklerin, mesleklerle ilgili cümleler kurmayı öğreniyoruz arkadaşlar. Peki o zaman gelsin Tongül'ün ilk sorusu. Hi dedi ilk önce. Hi. Hi dedi Tonguç da. Merhabalaştılar. Peki o zaman. What is your job? Mesleğin ne dedi değil mi arkadaşlar Tongül burada Tonguç'a? What is your job? Tonguç ne diyecek acaba? Burayı biz dolduralım sizlerle birlikte.
I'm a farmer. Ben bir çiftçiyim dedi değil mi arkadaşlar? Harika. O zaman ne yazıyoruz? I am a farmer. Çiftçiyim dedi arkadaşlar. O zaman neyi unutmuyoruz? What is your job? Mesleğin ne demek? Aynı zamanda arkadaşlar unutmayalım şu soruyu da. What do you do ile birlikte de ne iş yapıyorsun sorusunu sorabiliriz arkadaşlar. What do you do? Tonguç yattı uyudu demiyoruz tabii ki de artık. Tonguç kendi mesleğini soracak bu sorudan sonra değil mi arkadaşlar? Öğrendik. What is your job? Mesleğin ne? I am a farmer. Çiftçiyim. Nice. Devam edelim ikinci sorumuzla birlikte. Peki şimdi ne soracak acaba Tongül? Evet. Tonguç, what do you like? Ne yapmayı seversin dedi değil mi? What do you like? Peki o zaman Tonguç'un cevabı ne olacak acaba? I like planting vegetables. Sebzeleri dikmeyi severim diyor değil mi arkadaşlar çiftçimiz? Peki o zaman ne yazıyorum? I like sebze yetişmeyi, yetiştirmeyi seviyormuş. Planting vegetables. Nice. O zaman what do you like sorusuyla birlikte ne soruyoruz? Ne yapmayı seversin sorumuzu sorduk. Devam edelim diğer konuşmalarına. Son soruları gelsin peki. Tongül'ün son sorusu geliyor arkadaşlar. Where do you work? Where do you work? Nerede çalışırsın? Tonguç da cevaplayacak. Acaba ne diyecek? I work on a farm. Çiftlikte çalışırım diyecek değil mi arkadaşlar? Yazalım. I work on a farm. Çiftlikte çalışırım dedi arkadaşlar. Unutmuyoruz. Where do you work sorusuyla ne sorduk o zaman? Nerede çalışırsın? Sorularımızı bir hatırlayalım. I work on a farm. What do you like? Ne yapmayı seversin? I like planting vegetables. Sebzeleri yetiştirmeyi severim. What is your job? Mesleğin ne? I am a farmer. Çiftçiyim. Ya da what do you do sorusuyla da sorarız değil mi? Süperiz arkadaşlar. Sorularını sorduk ve canlandırdık onları. O zaman time to say goodbye. Goodbye. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi de buradaki sorularımızı burada e, hemşire olan Tongül'e soralım bakalım. What does she do? O ne iş yapar? What does she do? Yazalım. She is a nurse. O bir hemşire. What does she like? O ne yapmayı sever? She like mı olacak? No, likes olacak değil mi arkadaşlar? Don't forget. Arkadaşlarımızla ilgili konuşuyoruz ve burada e, she öznemiz var. O zaman like'ı ne getirdik? S takısını getirdik kolyemizden. Peki devam edelim. She likes helping people. O insanlara yardım etmeyi sever. That's right. Doğru değil mi arkadaşlar? Peki iğne yapmayı da seviyor. Biraz canımız yanıyor ama olsun. Bizim iyiliğimiz için tabii ki de hepsi. Peki, where does she work? O nerede çalışır arkadaşlar? Hastanede çalışır değil mi? O zaman ne yazıyoruz? She works at a hospital. O hastanede çalışır dedik. S takısını unutmuyoruz. Don't forget. Peki o zaman devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik eşleştirme yapmaya. Peki, let's match. Hadi eşleştirelim. She likes flying a plane. Peki, o cümlede ne diyor arkadaşlar? O uçağı uçurmayı sever. Peki o zaman hangi görselde var? İşte burada. O zaman hemen eşleştiriyorum. Wow, she's a pilot. O bir pilot değil mi? Nice. He likes cooking. O yemek pişirmeyi sever. Kim yemek pişirmeyi seviyor? Tonguç seviyor. O zaman hemen eşleştirdim. She likes teaching children. O çocuklara öğretmeyi sever. O zaman bu, bu bir teacher'dır değil mi arkadaşlar? O zaman hemen eşleştirelim. He likes helping animals. O hayvanlara yardım etmeyi sever. Kim bu? Tabii ki de bir vet'tir değil mi arkadaşlar? Veterinerdir. Süper. Eşleştirdik. Evet, devam edelim. Wow, burada harika bir şef görüyorum arkadaşlar. Harika bir aşçı var burada değil mi? Ne yapıyoruz? Cümleleri tamamlıyoruz. Artık biz her şeyi biliyoruz değil mi? Ee, Jobs ünitesin, Jobs ünitesiyle ilgili tüm cümlelerimizi biliyoruz. O zaman başlayalım. Onun mesleği ne arkadaşlar? What is his job? Onun mesleği ne? He is a chef. O bir aşçı dedik. Peki, what does he like? O ne yapmayı sever diye soruyorum size. Bu cümlenin devamını siz getiriyorsunuz. Ne geldi? He likes cooking. O yemek pişirmeyi sever. Peki diğer soruyu soruyorum size. Where does he work? O nerede çalışır? He works at a restaurant. O bir restoranda çalışır değil mi arkadaşlar? Evet, yemek pişiriyor. Acaba ne çorbası pişiriyorsun Tonguç? Çok merak ettim. Şu an çok acıktık biz sayende. Peki devam edelim o zaman arkadaşlar. Diğer alıştırmamıza geldik. Read and put the sentences in the correct order. Burada çok sevdiğimiz bir alıştırmamız var arkadaşlar. Eminim siz de benim kadar çok seviyorsunuzdur. Şimdi buradaki cümleleri sıralayacağız. I am a doctor. Where do you work? Hello, my name is Tonguç. I work at a hospital. What's your job? Hi, what's your name? Çok karışık değil mi? Hadi hemen düzenleyelim arkadaşlar sizlerle birlikte. O zaman ilk cümlemiz ne olsun? Tongül desin ki, Hi, what's your name? Merhaba, adın ne? Evet, geldi birinci cümlemiz. İkinci cümlemizde Tonguç o zaman adını söylesin değil mi? Hello, my name is Tonguç. Merhaba, benim adım Tonguç. Peki onu da bulduk. İki, süper. Peki, üçüncü cümlemiz ne olacak acaba? Bence Tongül Tonguç'a mesleğini sorsun.
What's your job? Mesleğin ne? Üç de buraya koyduk. Wow, Tonguç doktor olmuş arkadaşlar burada. Nice Tonguç. O zaman ne diyecek bize? I am a doctor. Ben bir doktorum diyecek, değil mi? Wow, cool. Peki, havalı. Diğer sorumuza gelelim. Ne diyecek? Where do you work? Nerede çalışıyorsun diyecek Tongül burada Tonguç'a. O zaman bu da beş olsun. Tonguç ne diyecek? I work at a hospital. Hastanede çalışırım diyecek, değil mi? Evet arkadaşlar, burada da ne yaptık? Altıncı cümlemizi de bulduk. Peki baştan bir sıralayalım. Hi, what's your name? Hello, my name is Tonguç. What's your job? I'm a doctor. Where do you work? I work at a hospital. Devam edelim. Tadam, geldik alıştırmalarımıza. Benden önce siz tamamlayacaksınız arkadaşlar. Size de süreyi verdim, ben biraz oyalanacağım. Complete the sentences. Cümleleri tamamlayalım o zaman. I am a blank. Sizden gelsin cevap boşluğa. I work at a... Yes. I like. Yes. Doğrusunuz. Evet. Bakalım. Actor. No. Zaten ilk şeyde gitti değil mi arkadaşlar? Actor erkek oyuncular için kullanılıyor. Singer. Hmm. That's right. Music hall. I work at a music hall diyebilir değil mi arkadaşlar? Singing. That's right. Çünkü resmimize bakalım. Bir şarkıcı var. Doğru. Doctor. No. Gitti. Farmer. Gitti. Zaten doğru cevabımız B şıkkı. Yerleştirelim. I am a singer. Ben bir şarkıcıyım. I work at a music hall. I like singing. Şarkı söylemeyi severim. That's right. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Siz de yaptınız eminim. Devam edelim diğer sorumuza. Peki, choose the correct option. Doğru seçeneği seçeceğiz. Bakalım Tonguç ve Tongül nelerden bahsediyorlar? Tonguç ne demiş? What is your job? Mesleğin ne demiş Tongül'e, değil mi? I am a police woman. Ben bir polisim diyor. Kadın polisim diyor tabii ki de. Tonguç ne diyecek acaba? Burada bir soru işareti olsun arkadaşlar. Cevabından bulalım Tongül'ün, değil mi? I work at a police station. Evet, polis karakolunda çalışıyorsa arkadaşlar. Bu cevabı verdiyse, polis karakolunda çalışıyorum diyorsa eğer, Tonguç ona ne sormak zorunda? Where do you work mı? That's right, değil mi? Nerede çalışıyorsun diye sormak zorunda. What do you like? Ne yapmayı seversin? No. What do you do? Ne iş yaparsın? No. Do you like cooking? No. Hiç alakası yok buradaki cevapla. Tabii ki de doğru cevabımız where do you work? Nerede çalışırsın? I work at a police station. Devam edelim. Ve geldik çok çerez bir soruya arkadaşlar. Bu soruyu hemen sizden duymak istiyorum. Gelsin cevap. Bence geldi bile. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçelim. Şimdi buradaki mesleklere bakalım bir. Kimler var burada? Peki bakalım. Burada ben bir itfaiyeci görüyorum. Burada bir hemşire. Burada da harika bir aktör görüyorum arkadaşlar. Peki cevaplara bakalım.
Policeman mi demek itfaiyeci? No. Actor mı demek? No, bu da gitti. Fireman. Hmm, doğru, itfaiyeci demek. Nurse. That's right, hemşire demek. Actor, erkek oyuncular için kullanırız. Doğru cevabımız C. D'ye hiç bakmayalım bile arkadaşlar. Fireman, nurse, actor. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir ders işlediğimizi düşünüyorum. Bol aktiviteli, bol kelime oyunlu, bol bol sorulu kelimeli ve hepsini siz de böyle e, görseller haline getirip arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kelime oyunu gerçekleştirebilirsiniz. Mesela bunu seçip arkadaşınıza süre verip onun İngilizcesini bulmasını söyleyebilirsiniz, değil mi? Peki, harika bir şekilde bir oyun oynayabilirsiniz. O zaman bugün neler öğrendik? Bir şöyle bir toparlayalım. Describing what people do. Evet, insanlar ne iş yaptıklarını öğrendik arkadaşlar. Mesleklere çalıştık. Expressing what people like. Yani insanların nelerden hoşlandıklarını tanımladık, onları açıkladık. Ve tabii ki de making simple inquiries. Basit sorular sormayı da öğrendik arkadaşlar. Sizlerle birlikte müthiş bir ders oldu. O zaman şimdi gelelim ödüllü sorumuza. Bu soru size ait arkadaşlar. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.